Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yeni güncellemeyle oyuna eklenen yaş değiştirme özelliğinin nasıl yapıldığını ve bu özelliğin hangi hesaplara geldiğini göstereceğim. Bu tarzda videoların da devamı için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi dükkanında en sandan abi içerik özel destek bölümünden ustayı desteklerle yaptığım emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Abi bu yaş değiştirme olayını sizlere anlatmadan önce hani Brawl Pass'in en sağına da en sona çekince Spike'ın çorabı gözüküyordu ya arkadaşlar. Pro Pass'te de böyle bir ayrıntı yapmışlar. Bu Spike çorabı neden bu kadar önemli Brawl Stars ekibi için, Brawl Stars için bilmiyorum ama Pro Pass'te arkadaşlar en sola doğru çektiğinizde bu sefer yeşil değil mavi böyle ve sinirli bir Spike çorabı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aşamalı renkleriyle uyumlu bir Spike çorabı abi, böyle bir detay vardı. Bu detayı sizlere Pro Pass içinden göstermek istedim ve tabii ki de arkadaşlar Pro Pass'te şu an abi koltuğu 1-2 seviye daha arttırabiliyorum. Çünkü bir sürü de burada ücretsiz ödülüm birikti. Onları da toplayarak abi videoya girmek istedim. Şuradaki hayır yanlış açtım ya. Abi yemin ediyorum tuzağa düşürdüler beni ya. Ya ben bu hiper şarjı açmayacaktım arkadaşlar. Bir sonraki hafta çünkü bu hiper şarjın içinden yeni hiper şarjlar çıkacaktı ancak arkadaşlar açmış oldum. Çünkü geriye götürüyor abi sürekli ya. Bu Supercell'in hatası. Hocam ben bunu geçenki videoda da korkarak devam ediyordum ama bak görüyorsun değil mi bak. Kendi kendine ya bir ileri atıyor bir geri atıyor, anlamadım ya. Bana zorla açtırdılar ya. Paramı geri istiyorum. Hiper şarjı geri istiyorum hocam. Yanlışlıkla açtım hocam, yapacak bir şey yok. Hiper şarjımı geri istiyorum. Gerçekten efsanevi geliyor. Bana buradan bir kostüm vermezseniz yemin ediyorum darılırım. Yazıklar olsun ya. Ne istisnası ya. Ya. Abi bak gitti, hiper şarjım gitti lan. Bana kesinlikle bir kostüm vermeniz lazım şu an. Yemin ediyorum Brawl Stars ekibi, Supercell ayıp ediyorsunuz. Ya valla ben 5K altını vermeyecektim ya. Yani arkadaşlar geçenki videoda da söyledim. Şu anki yeni gelen 6 hiper şarj bir sonraki hafta sadece hiper şarj sitelerin içerisine çıkabilecek. Abi geçmiş olsun yani, verdik maalesef ki verdik. Ne geldin abi? Buradan da aşamalı star hediyesinden de şey geldi. Oyuncu simgesi. Vallahi moralim bozuldu ya. Ya bana kostüm vermen lazım babuş. Bu saatten sonra beni ancak kostüm mutlu eder ya. Bir kostüm verirseniz bak tamam sinirim geçecek, yemin ediyorum ya. Sinirim gerçekten gidecek yani, sinirlenmeyeceğim. Bir kostüm verirse sinirim gitmeyecek. Benim suçum değil çünkü arkadaşlar bak. Benim suçum gerçekten değil. Çünkü ilk başlarda almadığım ödül olunca direkt ben böyle toplarken en başa atıyor. O yüzden de abi gittim bir hiper şarjı yanlışlıkla açtım. Bak bana bir şeyler verin. Bak ben elim ayağım titriyor. Bir şeyler verin bana artık. Ya vermiyorlardı hocam. Gerçekten ayıptır ya. Neyse şu kostümü en son alacağım arkadaşlar. Vallahi acayip moralim bozuldu. 5000 altınım çöpe gitti ya. Hani 4000 altın. Bak gördün mü en başa atıyor beni. Bak buraya almayınca bak. Bak bak. Abi neden beni en sola doğru götürüyorsun? Ben sıradan ilerlemek istiyorum. Bak buraya dönüyorum, bunu alıyorum bak şimdi. Hop diye başa atıyor beni. 30 atıyor bak. Bunu alacağım. 34 değil mi ya? Bak başa attı, 30 attı. İlla orayı da al diyor. Almıyorum lan.
Ya yemin ediyorum var ya, çok moralim bozuldu arkadaşlar. İnanılmaz şu an moralim bozuldu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bari kostüm levelini atlatalım. Rozet seti aldık abi buradan. Diğerinden ne alıyoruz? Al aşağı efekti aldık ve şu an aslında kostümümüz arkadaşlar bir efsanevi kostüm yapmış olduk. Colt'un bu kostümünü bir sonraki bölümde de artık 60. kademeye kadar gelip Colt'u artık yeni özelliklerle yeni seviyelerini açacağız arkadaşlar. Yani burada özel portreyle savaşa dönme efektini açacağım. Sonra da hiper şarj formunu açaraktan olayımızı tamamlayacağız. Zaten diğerleri renk seçeneği abi. Bunları da buradan yapmış olduk. Gayet de tatlı oldu arkadaşlar. Bunu yaparaktan bir videoya başlamak istedim ama hiper şarjı açtık abi. Gerçekten moralim çok bozuldu şu an. Şimdi sizlere de arkadaşlar bu Brawl Stars'ta yaş değiştirmenin nasıl yapıldığını ve hangi hesaplara bu özelliğin geldiğini yan hesabım üzerinden göstereceğim. Çünkü bildiğiniz gibi dünkü değil ondan önceki günkü attığım videoda ana hesabımı zaten ben yaşını değiştirmiştim ve aynı bu yaş değiştirme bildirim arkadaşlar bu yan hesabım içinde geldi. Arkadaşlar bakın burada da gözüküyor. Bu özellik dediğim gibi bana güncellemenin geldiği ilk gün gelmişti arkadaşlar ana hesabıma ve bunu herkese getirdiklerini ben düşünüyordum. O yüzden de işte siz de yaşınızı arkadaşlar doğru yapın bu sefer. Hani birçok kişi çünkü oyuna ilk başlarken bunu çok önemsemiyor. Yaşını 3-5 yapıyor ve 16 yaşın altında bir yaş yaparsanız eğer ki bir kulübünüz varsa o kulübe yazamıyorsunuz veya bir dostluk savaşı veya işte ne bileyim arkadaşlarınızla bir oda açtığınızda o odanın chatine de yazamıyorsunuz. Hatta direkt odanın sohbeti kapanıyor arkadaşlar. Ve o yüzden de aslında birçok kişi hesabını yaşını doğru yapmak istiyordu. Yani değiştirmek istiyordu ve ben bu özellik geldiğinde sevinmiştim. Hani birçok konsepte çünkü bu özellikten bahsetmiştim. Gelmesi gerektiğini düşünüyorum demiştim vesaire. Ve herkese geldiğini düşünmüştüm bu özellik bana geldiği için. Ancak o videonun yorumlarında abi istisnasız 10 kişiden 8'i abi bu özellik bana gelmedi, bu özelliği nasıl açtın, nasıl yaptın vesaire gibisinden bana mesajlar attı ve sonrasında arkadaşlar ben de bu konuyu Brawl Stars ekibine sordum. Hani bana böyle böyle bir özellik geldi, hatta çevremdeki YouTuber'lara da gelmiş böyle bir özellik. Ancak bazılarına gelirken bazılarına gelmemiş. Bu özellik hangi hesaplara neye göre geldi diye bizzat abi Brawl Stars ekibine sordum ve Brawl Stars ekibinden aldığım yanıt arkadaşlar şu şekilde. Bakın ben dediğim gibi yan hesabımda da şu an bu hesap yaşımı değiştirmem için bildirimi aldım arkadaşlar ve eğer ki bu bildirim size gelmediyse abi zaten Brawl Stars'ta açıklamasında bana yaptığı açıklamada bunu direkt ben söyledi. Bu yeni güncellemeyle beraber gelen yaş değiştirme özelliği sadece eski hesaplara gelen bir özellikmiş arkadaşlar. Yani siz eğer ki buradan hesap yaşınıza bir bakın abi. Mesela ben bu hesabı 2018'de açmışım. Eğer ki siz de 2018'de yani çok eski dönemlerde Brawl Stars hesabınızı açtıysanız o dönemlerde arkadaşlar şu anki gibi hesabı sıfırdan açtığınızda size yaşınızı sormuyordu. Yani yaşınızı sorma diye hesabınızı açarken bir özellik yoktu arkadaşlar ve bu özellik olmadığı için 2018'de 2017'de açtığınız bir hesabınız varsa abi o hesaplara böyle bir özellik gelmiş arkadaşlar şu an. Brawl Stars her kesime hitap eden bir oyundur. Mümkün olan en iyi oyun deneyimini edinmen için yaşınızı sormamız gerekiyor diyor. Ve ben de yan hesabımın yaşını işte buradan tıklayarak arkadaşlar mesela lütfen yaşını gir diyor ve buradan kendi yaşım olan 30'u işaretleyeceğim ve arkadaşlar dediğim gibi bu özellik şu an sadece eski hesaplara gelmiş durumda. Ben de lütfen yaşını gir diyerekten buraya okey'i tıklayacağım. Yani kısacası arkadaşlar siz hesabınızı açarken eğer ki bir yaş girdiyseniz abi şu an o hesabınıza bu yaş değiştirme özelliği gelmeyecek. Bu yaş değiştirme özelliği sadece hesabı kurduğu dönemde yaş girme özelliği olmayan eski hesaplara tanınan bir özellik arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere bu şekilde bizzat Brawl Stars'a sorarak Vermiş oldum ve ancak bu yaş değiştirme olaylarıyla da alakalı sizleri mutlu edebilecek de bir haberim var abi. Yine bizzat Brawl Stars'a sorup öğrendiğim bir haber arkadaşlar ve o da şu ki hesap yaşı da sizinle beraber arkadaşlar her sene geçtikçe büyümeye devam ediyor. Bu da bizzat Brawl Stars tarafından onaylı bir bilgi arkadaşlar. Yani atıyorum arkadaşlar, siz 2022 tarihinde hesabınızı sıfırdan açtınız ve yaş olarak da abi oraya gerçek yaşınız olan atıyorum 10 yaş olarak girdiniz ve şu an 13 yaşına geldiniz. Yani sizinle beraber yaşınızda hesap yaşı da arkadaşlar 13 oldu. Her sene dediğim gibi hesap yaşınız da sizinle beraber büyüyor ve Brawl Stars'taki bu kulüp chatine ve sohbet chatine yazamama sınırı da videonun başında da söylediğim gibi 16. Ve her sene hesap yaşınız da sizinle beraber büyüdüğü için ilk hesabı açtığınızda yaşınızı kaç yaptıysanız şu an geçen süreyi hesaplayıp arkadaşlar 16'ya geldiği zamanı hesapladıktan sonra kaç sene sonra artık kulüp chatine veya sohbet chatine yazabileceğinizi de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun sonuna gelirken de yeni gizemli karakterimiz Lumi'nin de özelliklerinden sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Kendisinin istatistikleri şu şekilde: sağlığı 6000, hareket hızı normalmiş ve saldırısı topuzlar elimizde diyor. Hasarı bu düz vuruşunun 1000'miş ve çağırma hasarı 1800'müş. Bu çağırma hasarından kastını az sonra göstereceğim. Doldurma hızı çok hızlı ve menzili uzunmuş. Süper iyisi arkadaşlar patlayan ritim diyor ve Lumi 3 kez yere vurarak alan hasarı veren patlamalara neden olur. Üçüncü patlama ise düşmanı kısa süre tuzağa düşürür. Bu düşmanlar hareket edemez ama saldırı yapabilir diyor ve en büyük patlaması 2800, menzili uzun, hapsedilme süresi 1, yani bir kişiyi en fazla hapsedebiliyorsunuz ve patlama başına hasarı da %20'ymiş. İki aksesuarı var. İlki Lumi yerdeki topuzlarını ateşe vererek 3.9 saniye yakındaki düşmanlara hasar veren alevler oluşturmuş ve saniye başı hasarı 300'müş. Bekleme süresi 14 saniyeymiş. Diğeri ise arkadaşlar acımasız ayazmış ve Lumi yerdeki topuzlarının etrafına dondurucu rüzgarlar oluşturarak zemini 3.9 saniyeyle kayganlaştırır. Saniye başına hasarı 100'müş. Yani bence bir alanı direktmen kontrol edebildiğimiz için arkadaşlar en iyi aksesuarı bu ikinci aksesuarı ve iki tane yıldız gücü var. Birisi %42 yanık diyor. Diğeri de yavaşlatan topuzlar demiş ve Lumi geri çağırdığı topuzlarını isabet ettiği düşmanları 2 saniye yavaşlatır diyor. Yine ben burada da arkadaşlar bir alan kontrolü sağladığı için %42 yanığı seçeceğim ki az sonra sizlere de olayını göstereceğim. Eşyalardan da abi Lumi canı az nispeten bir karakter olduğu için bunu alacağım ve diğerini hasar alacağım. Kalkanla hasar yaptım. En iyi Lumi hali bu arkadaşlar ve bir tane de karanlık şövalye Lumi diye de bir kostüm var arkadaşlar. Bununla beraber bir deneyelim isterseniz alıştırma maçında. Şimdi hemen arkadaşlar normal vuruşunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde birinci topu uzatıyor. Şu şekilde ikinci topu uzatıyor ve sonrasında abi bunları istediğiniz yerden geri toplayabiliyorsunuz. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağım. Pat diye geri çağırdım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir hasar verebiliyorsunuz. Tak diye hemen hızlı da çağırabiliyorsunuz. Böyle bir düz vuruş olayı var arkadaşlar kendisinin ki bence gerçekten çok iyi ya. Baksanıza bak nasıl kullanabilirsiniz ben size göstereyim. Şuraya bir tane attım. Buraya bir tane daha attım hocam. Sonra burayı bekliyorum. Bak hatta ultisine basayım arkadaşlar. Ultisi de şöyle bir şey bak. Şuradaki adamı yavaşlatacağım. Bakın gördüğünüz gibi orayı hem yavaşlatıyorum hem donduruyorum. Bak bunu da geri çağırdım. Orayı ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Bak orayı az önce ultiyle bak bunu da geri çağırayım.
Bir dakika göstereceğim hocam, bir saniye. Mesela şöyle az önce oraya arkadaşlar dondurdum. Yani attığım şeyle beraber dondurdum. Mesela bu da arkadaşlar şöyle bastığınızda burada aynı Lou'nun süperi gibi bir ortam yaratıyor. Şöyle geri çekelim. Hemen bizimle uğraşan bu kardeşimize hızlı bir şekilde hop geri çektim topuzları abi bak. Pat pat hemen geri çektim topuzları. Acayip güçlü bence. Finx'ten bile güçlü olabilir arkadaşlar bu karakter. Öyle söyleyeyim size. Şöyle hemen geri çekelim. Alalım abi. Böyle özellikleri var arkadaşlar karakterciğimizin. Şimdi bir kere daha atacağım. Şöyle mesela bak aksesuara bastığınızda orada Lou'nun süperi gibi bir alan kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Mesela bu çektiğinizde de gidiyor abi. Öyle bir durum var. Çektiğinizde gidiyor. Ya bu hot zone'da yani şeyde arkadaşlar bayağı işinize yarayabilecek bir özellik bu arada ya. Çekelim hemen. Mesela olmadı. Şuradasın koçum. Evet güzel. Mesela şunu çektim arkadaşlar. Bu hot zone'da bayağı işinize yarar. Yani sıcak bölge haritasında. Şu da arkadaşlar şöyle bir özellik. Bakın 1, 2, 3 tane yer vuruyor. Bakın orada yanıklar oluşturmaya devam ediyor. Hem de donduruyor rakibi. Ve gördüğünüz gibi o yanıklardan dolayı öldürdüm rakibimi. Yine orada bir alan kontrolü sağladı. Yani sıcak bölge için bu özellikleri seçtiğinizde sıcak bölge haritasında gerçekten rakipsiz yapabilecek sizi bir karakter arkadaşlar olmuş. Burada gördüğünüz Lumi karakteri gerçekten efsane yani bu anlamda. Diğer bir karakterimiz ise arkadaşlar bir alan kontrolü karakteri olan gizemli karakterimiz Finx. Bunun da sağlığı 7200, nispeten Lumi'ye göre biraz daha sağlığı fazla. Hareket hızı normal ve saldırısı zamanın üçlüsü. Finx bildiğiniz gibi 3 tane atış yapıyor. Dışta kalan 2 atış ortadakinin %50'si kadar hasar veriyor. Hasarı arkadaşlar 1800, menzil uzun ve doldurma hızı normal diyor. Süper ise dursun zaman diyor. Finx belirli bir alanda zamanı bükerek yani bir ulti atıyor arkadaşlar ve o alanda zamanı bükerek buradan etkilenen düşman savaşçıların atış hızını düşürüyor. Bu sırada da kendisi ve takım arkadaşlarının hızını arttırıyormuş bu atış hızını. Finx'in atışları ek olarak hasar artışı da kazanırmış arkadaşlar. Menzili uzun, atış hızı takım arkadaşlarına %30, atış hızına kendisine de %25 verirken atış hızı düşmanlar için de %70 düşermiş arkadaşlar. Bu da bayağı sağlam bir karakter. İki tane aksesuarı var. İlki zaman yolcusu. Finx geçmişe yolculuk yapar. 3 saniye önceki konumuna döner ve cephanesindeki en yüksek o 3 saniyedeki cephanesini hemen alırmış arkadaşlar. Bekleme süresi 18 saniye. Diğer aksesuara kaçış yok. Finx'in temel saldırısındaki orta atışı düşman 2 saniye zamanda dondurur diyor ve bu sürede herhangi bir şey yapmalarını engeller. Ancak etkilenen düşmanlar bu süre boyunca hasar da almazlar diyor. 2 tane yıldız gücü var. İlki antik duraklama. Finx temel saldırısına etkilenen düşman savaşçılarının doldurmasını 3 saniye %30 düşürür diyor. Bu da bayağı iyi bir yıldız gücü. Ancak diğer yıldız gücü Finx zaman sıçramasıyla hızlanan atışlarının verdiği hasar süper süresini %25 saniye uzatır diyor. Bence şu daha mantıklı arkadaşlar. Direkt ben düşman savaşçılarının doldurmasını 3 saniye %30 düşürmesi daha mantıklı geldi. Yine kalkan hasar bunda da en iyi ideal eşyalar diye düşünüyorum. Ve kendisinin de yine Jurassic Finx diye arkadaşlar güzel ender kostümü de var abi. Onu da gösterdikten sonra bununla da bir alıştırma maçına girelim. Şimdi Finx'e deneyelim. Bu arada arkadaşlar sizler de Finx'i de gördükten sonra maç içerisinde hangi karakter daha iyi? Lumi mi Finx mi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Finx'in asıl olayı dediğim gibi arkadaşlar şu ultisi. Mesela bastığımda rakibi çok kolay bir şekilde atışlarını dodge'layabilirim. At oğlum hadi. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani yavaşlattığı için mermileri çok iyi dodge'layabiliyorum. Ortadakinin hasarı 1800 bu arada. Ortadakinin hasarı. Sağ ve soldakilerin hasarı da arkadaşlar yarısı 900. Çoğunlukla böyle ikisini değdiriyorsunuz. Yani 2700 hasar veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz rakibe.
Onun haricinde vurduğunuz düşmanların yıldız gücünden dolayı mermi doldurma hızlarını yavaşlatıyorum arkadaşlar. O da güzel. Aksesuarını da az sonra sizlere göstereceğim. Hop mesela sen şu an bir yersin. Bayılırsın. Çok hoşuna gider. Şöyle arkadaşlar hop buradayım, gördün mü? Bak mesela böyle rakiplerden kaçabilirsiniz abi. Öyle de bir durumu var. Onları alma koçum. Sakin ol. Şimdi mermi doldurma hızını yavaşlattım onun. Oha oha sakin ol, tamam sensin. Rico tamam dur bir canımı doldurayım geliyorum ya. Tamam sensin.
علمت عليك تعليم.
Oo ta oraya gitmiş manyak seni. Öldürmek istemiyorum da öldüreyim seni, gel. Seni öldürelim. Şöyle arkadaşlar şimdi içeriye doğru bir yol alacağım ve son rakibime de şey atacağım. Mesela şu an buradayım değil mi bak.
Let's party!
Let's party. Yani ultiyi bıraktığımda yavaşlatıyorum mermilerini. Mesela şu an buradayım arkadaşlar. Mesela geldim adamla şey yaptım, hop diye arkaya geri dönüyorum gördüğünüz gibi. Full cephaneli bir şekilde. Onun haricinde şöyle şunu da kullanalım. Abi gel ama bak bunu boşuna mı attım bak. Ha, içindeyken de arkadaşlar mermi hızımızın ne kadar arttığını görüyorsunuz. Yani keşke cephanemizin de hızını da artsaymış. Yani mermi hızlarını görüyorsunuz değil mi nasıl gidiyor? Normali böyleyken demin gördünüz yani nasıl gittiğini. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Karakter bu. Oğlum gel de öldüreyim, gel gel hadi hadi ya. Acım hadi ya. 3 saniye önce buradaydım, yine buradayım arkadaşlar. Nereden nereye geldik yani. Tamam bence arkadaşlar Lumi daha güçlü ama siz de yorumlarınızı dediğim gibi yazmayı unutmayın videonun altına. Benden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine dolu dolu bir Brawl Stars bölümünde gerimizde bıraktık. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Başka da Brawl Stars bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.